Evet, şimdi bir daha e, tekrarlayarak devam ediyorum. Türlerin isimlendirilmesinde ikili adlandırma kullanılıyor. Buna bilimsel anlamda binominal sistem deniliyor. İkili isim. Her can, canlı iki isimle anılıyor. İki isimle adlandırılıyor. Kuralımız şu. Yazılan isimlerden ilk yazılan o canlının cins adını belirliyor. Cinsini belirliyor. Tamam. Ardı sıra gelen isimse o canlının tanımlayıcı adı olarak adlandırılıyor. Bizim için önemli olan, bizim için önemli olan cins adlarının benzerliği. Onlar birbiriyle aynıysa o iki türün birbirine daha yakın olduğunu düşünebilirim. Pinus, Pinus. Evet, Pinus nigra, Pinus alba, Pinus pinea. Bak hepsiniz ne yazıyor? Çam, çam, çam. O zaman çam ağaçları aynı gruptandır. Ama ayçiçeği aynı gruptan değildir. Değil mi? Dolayısıyla bunları değerlendiriyoruz. İkili adlandırmayı buna göre. Mesela e, kaniş grubu, kaniş grubu, kurtlar ve köpekler kaniş grubundandır. Ama cins olarak biliyorsunuz kurtla köpek aynı cinsin üyeleridir. Ee, eğer eğer e, lupus eklersek kurt oluyor. Ama e, familiaris e, e, eklersek ev köpeği e, oluyor burada. Böyle farklılıkları belirlemiş oluyorsunuz ikili adlandırmada. İşte tür adı artı cins adı artı tanımlayıcı ad. Ne diyoruz burada şimdi? Cinsle tanımlayıcıyı yan yana yazdığımız zaman tür adını bulmuş oluyoruz. İlk yazılan cins. Bir daha hatırlatmış oluyorum size. İki farklı türün cins adlarının aynı olması yakın akraba olduklarının kanıtı olarak karşımıza çıkabilir. Mesela şu şeye bir daha döneyim. Şurada örnekte bir, iki, üç, dört, sekiz tane isim yazıyor ya çocuklar burada. Deseydim ki mesela sorumuz şu olsa, bu tahtada gördüklerinizde burada toplamda kaç tane tür var? Evet, soru bu. Şurada kaç tane tür var? Bana söyleyebilir misiniz? Tür sayısı kaç?
Hadi ama. Ha? Ahmet söyle bakayım kaç tür var?
Altı.
Altı tane mi? Bak şimdi.
Dur, dur. Dört, dört. Pardon.
Dört mü?
Beş.
Beş denildi, dört denildi.
Ay beş.
Beş.
Aa, sayamadım doğru dürüst hocam.
Sonra kaç tane var oğlum? Bak şimdi az dur. Demek ki türü tam anlayamadık bak. Tür neydi? Ortak bir atadan gelen ve eşleşince verimli döller oluşturandı. Bu türü nasıl isimlendiriyordu? Türe iki isim veriyordu. Türe iki isim veriyordu. Biri onun cinsini anlatıyor, biri tanımlayıcı adını anlatıyor. İkisi birlikte tür oluyor. Burada karaçam, karaçam şu, bu haliyle bir tür. Bu ayrı bir tür. Burada sekiz tane tür var çocuklar. Her biri bir tür. Bak, her biri aynı. Farklı, biri karaçam, biri fıstık çamı, biri ya bu şuna benziyor. Sizin aile içinde bütün bireyler bir tür, değil mi? Hepsinin, hepsinin, hepinizin diyelim evde kaç kişiyiz? Anne, baba, iki de kardeş, dört kişi. Tamam. Hepinizin adı farklı. Soyadı aynı. Hepiniz ayrı bir türsünüz orada. Yani Ali'siniz, Ahmet'siniz, Ayşe'siniz, e, Fatma'sınız. Hepiniz kendinize özgü bir türsünüz burada. O zaman her ikili yazılma bir tür. Burada toplamda sekiz tane tür var. Peki kaç tane cins var? Şimdi onu bulalım. Kaç tane cins var diye bakarsak. Cins hangisiydi? İlk yazılanlar. Yani şu ilk yazılanlar cins. Bakalım.
Beş tane var hocam. Beş tane.
Beş tane. Bakalım. Pinus bir cins. Şu bir, şu karaçam, fıstık çamı, e, beyaz çam. Çam olarak bir tane var. Çam. Bir. Peki. Sonra ne var? Ayçiçeği var. İki. Sonra ne var? Soğan var. Üç. Ondan sonra sinek mantarı var. Dört.
Kurt köpeği var. Beş. Aferin. Evet. Cins olarak beş cinsimiz var burada. Yani nedir? Köpek, mantar, ayçiçeği, soğan, çam. Değil mi? Evet. Yani bu ne anlama geliyor? Bu ne anlama geliyor cins olarak? Beş farklı soyadı var burada. Beş farklı soyadı var ama tür olarak her birey bir türdür. Her yazılım bir türdür. Sekiz tane tür var, beş tane cins var. Anladık mı burayı? Anladık burayı herhalde. Anlamayan var mı? Bak bu önemli. Hani bu tür ilişkiler kullanacağız. Onlara dikkat çekiyoruz. Kaç tane tür var? Kaç tane cins var? Bunlar belirleniyor. İlk yazılanlar cins adı oldu. Peki. Şimdi bir şey daha, bir şey daha. Bir türü meydana getiren sağlıklı bireyleri tamamı aynı kromozom sayısına sahiptir. Şu an insan diye nitelendirdiğimiz canlıların tümünün kromozom sayıları aynıdır. Kaçtır? iki N eşit kırk altıdır. Bura tamam. Ancak, ancak bir şey daha hemen. Şimdi buradan şu sonuca varamazsınız. Kromozom sayısı aynı olanlar kesinlikle aynı türdür diyemezsin. Kromozom sayısı. Bak bir daha söylüyorum. Aynı türün kromozom sayıları hep aynıdır. Ama aynı kromozom sayısında olanlar mutlaka aynı tür olacaktır diye bir kural yok. Çünkü çünkü canlılar aleminde bir balık türü var. Bir balık, bir de bir bitki.
Moli balığı var.
O aferin Ahmet'im.
İnsanla.
Bir de kurtbağrı bitkisi denilir. Hep böyle bilinen isimleri kullanırız. Bunlar mesela kırk altı kromozomlu. Şimdi biz o zaman sadece kromozom sayısına bakarak e, şunu diyebilseydik, e, kromozom sayısı aynı olanlar aynı türdür deseydik hata yapacaktık. Şimdi ben balıkla aynı tür müyüm yani? Balıkla ben aynı tür değilim. O zaman kromozom sayısının benzerliği herhangi bir e, anlam ifade etmiyor. Bunu tanımlamış e, oluyoruz burada. Bu da önemli olan e, bir özellik. Demek ki kromozom sayımızın kromozom sayımızın aynı olması aynı tür içerisinde bir anlam ifade ediyor. Ama kromozom sayısının aynı olması bütün canlılarda aynı anlama gelecektir. Ee, yani hepsinin aynı e, tür olacağı anlamına gelmiyor. Buna dikkat ediyoruz. E, o zaman sorularımızın içinde mesela hep e, kullanacağız, vereceğiz böyle size. Diyeceğiz ki şimdi kromozom sayısı aynı olan canlılar kesinlikle aynı türdür. Doğru mu? Yanlış mı? Sizler de buna yanlış diyeceksiniz. Ama aynı tür içinde olan bireylerin kromozom sayıları eğer sağlıklıysa kesinlikle aynı mıdır? Buna da evet cevabını veriyor. Peki birazcık dinlenelim. İkinci saatimize tekrar dönelim, dersimize bakalım. Hadi bugün şimdilik burada duruyorum.